İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar geçen gün Türkiye serverında bir dereceli maç girdim. Karşı takımdaki Yoru kendi takımına küfürler ederek dedi ki ben kendi takıma maç kazandırmayacağım. Gelip gelip bizi ölmeye başladı. Sonra bizim takımdaki Klop biri silah atmadı diye sinirlendi. Dedi ki benim takımım maç kazanmayı hak etmiyor. Gidip karşı takıma ölmeye başladı. İki takımda da birer tane troll olmuş oldu. 4v4 maç attık. Ben de dedim ki oha oğlum çok mantıklı. Ben neden bunu video yapmıyorum? Ondan sonra kendim bir özel lobi oluşturdum ve iki takıma da birer tane troll koydum. İki takımdaki troller de karşı takıma maçı kazandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten efsane görüntüler ortaya çıktı. Çok eğlenceli bir video oldu. Bu arada 50.000 aboneye doğru gittiğim bu yolculukta 36.000 abonede olmak üzereyim. Abone olarak destek olursan beni çok mutlu edersin. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet dostlar hoş geldiniz. İki takıma da birer tane troll yerleştirdik. Bir takımdaki troll Martinez, diğer takımdaki troll de Sayonara. Takımların şu anda hangi konsepte geldiklerinden haberi yok. Ve tepkilerini ölçmek için birinci round ve ikinci round birer takımı da izleyeceğim ve dinleyeceğim. Ondan sonra yavaştan zaten konsepti hızlıca anlayacaklardır. Çok merak ediyorum. Aşırı heyecanlı neler başlarına gelecek. Biri trollemek için biri çalmış, diğeri trollemek için Sky almış. Saçma sapan şeyler yaşayacağız.
Sarsılacak.
Açtım smoke'ları.
Kafes tetiklendi.
Cypher burada, kamerası yukarıda.
Market var bir tane.
Gelseydi gelseydi.
İkisi de ikisi de.
Bir düşman kaldı.
O da şurada, o da şurada, o da şurada.
Arkadaşlar anlamanız için bir round vermiştim ama hiç istediğim gibi şeyler olmadı. Beni duyuyor musunuz şu anda?
Evet.
Tamamdır. Sayo biraz başarısız oldu. Sayo senden daha iyi performans bekliyorum. Şimdi şu şekilde <laughs> sizin takımdaki Breach troll, tamam mı? İki takımda da birer tane troll var. Karşı takımdaki Sky da sizin takımdan, sizin takımdaki Breach karşı takımdan. O size kaybettirmek için elinden geleni yapacak. Sky onlara kaybettirmek için elinden geleni yapacak. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Flash atıyorum, çıkalım mı?
Sallanacak.
Spike A'da düştü.
Temizliyorum. Işığa gömül. Körede.
Yeşilde var bir tane.
Dönelim bence ya. Kilo var.
Bir düşman kaldı.
Jen.
Helal lan.
Evet dostlar biraz da sizin takıma geldim. Olayları yavaştan anlamaya başladınız mı?
Yok hiçbir şey anlamadım. Karşı Cypher'da bir şey mi var?
Hayır tamam.
Sanki sürekli ben bir kör oldum ama takımdan.
<laughs>
Evet ya, ben de diyorum bizim Sky trollüyor bizi.
O flashları gördüm ya, önüme atışı.
doğru. Ben de sürekli stun yiyorum bizim Sky'dan.
İki kere kör oldum ben de, ondan bir şey oldum böyle. Diyorum bu çocuk böyle mi atıyor flashları normalde de?
Abi karşı bridge kendi arkadaşını stun atıyor.
Neyse,
<laughs> Bir tık anlaşıldı. Site'da adam var, site'da adam var.
Nasıl ya?
Yoru var site'da. Tamam kanka sakin.
Ben de smoke atarım o zaman bizim çocuğa.
Site'da flash var mı?
Sıradaki gelsin.
Spike B'de düştü.
Main'de var bir tane.
Sahte ışınlanma.
İçinde yoru geliyor.
Dönüyor herhalde ya. Bu da gitmiştir ultiyle.
Gidiyorum. Geri geldim.
Burada burada yoru öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü.
O en son bir de doğru döndü.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Short gelecek büyük ihtimal ya.
Son 30 saniye.
Ben aldım bey, sen bak bir de. Bir de biraz daha yakın baksana markete geçmesin. Aynen geçmiş bezdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam klasikte vuruyor. 10 saniyesi var.
Son 10 saniye. Tek tabanca.
Oha! <laughs> Elinize sağlık.
İyi sattık, güzel.
Arkadaşlar şimdi şu şekilde size de durumu açıklayayım. Sizin Skye karşı takımdan, karşı Breach sizin takımdan. O size kaybettirmek için eline geleni yapacak. Breach karşı takıma kaybettirmek için eline geleni yapacak. Size bir tavsiye, karşı Breach'i öldürmeyin.
Breach ne atarsa bana geliyor ama.
Okey.
Breach stun atıyor, ben yiyorum sürekli.
Ama kendi takımı da yiyor.
Ben de yedim ilk el.
<laughs> Kendi takımı da yiyor.
İlk el bana attı.
Dostlar size de bir tavsiye, bence Skye'ı öldürmeyin.
Flash atacağım, yukarıdan flash atıyorum. O ne lan?
Bakalım herkes nerede?
Fener Spike birleşti ama.
Site. Arkadaşlar Spike bir işte öldürmedik mi? Adam işaretle şey üstü.
Sobe. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Cypher burada.
O ben A'daki orbu da alsam multi basacağım.
Bekle.
Gel dönelim, gel dönelim.
Ha mid pushladı, mid pushladı, vururuz onu.
Bir geldi. Körüm.
Ben
Bir daha körüm. Arkadaşlar burada 3 ya da 4 var. Gelin A'ya gidelim. Dönüyor hepsi.
Çekilin yolumdan.
Helal.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
İkisi geldi ikisi de.
Ha, ikisi de city, ikisi de city.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy, nasıl, niye?
Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar?
Çok kötü.
Çok kötü, adam ısırıp duruyor.
Abi beni blokladı geçen.
B girdi.
Kaybediyorduk eli. Kapı galiba.
Bridge burada yakında trap var.
Kalabalık orada.
Omun butonda. Vurun onu. Benim silahım yok.
Körüm.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Omun kutu üstüne tepe attı. 1087 bir de.
Nerede?
Kutu üstü galiba.
Sığıldım.
Flash var mı Sky?
Hı hı, var.
Backside, backside.
Allah'ım bu çocuk bizden de özür dilerim.
Görüm.
Körüm.
Bir düşman kaldı.
Abi beni sıkıştırıp duruyor bu çocuk.
Sağda sağda. 140 140 adam. Helal lan sana.
Çocuk bizden de gittim <laughs> çocuğu vurdum.
Ya beni sıkıştırıp duruyor adam ya.
Var ya orayı taradım bir de. Orayı taradım ben ya.
Bilsem video katılma yazmazdım bu arada.
Evet gerçekten. 3 mitmiş lan, yardım edin bana.
Flash atıp smoke'tan çıkalım diyorum bir de. Biri smoke'layayım mı?
Oo, geliyorum sana.
Bir Guardian infosu geldi bizden. Ananı timing yedim. Helal. Bir tane daha çıkabilir.
Short geliyor.
Benim elim kolum yok.
Öldü o da. A geldi. Koş koş koş, A koş. Tamam lan, kuracak çözelim. Dur ya, beni kör edecek.
İki flash'ı bir köpeği.
Dur A yakın yakın yürü, yakın yürü. Tam stunladı onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyor oğlum adam, bombayı şey yapıyor.
Ya
Bu ne oğlum, bu adam kaçıyor bir de.
Oğlum alıyordum.
Lan öldürüyorlar.
Alıyordum.
Alıyordu harbi.
Abi daha iyi biliyor musun?
Oğlum buraya stun attı.
Ha çocuk sarsılmış.
Burada adam var.
Şunu vurayım ben. Tek bit vardı.
Vur vur.
Dur dur. Gösterdim onu. Vur vur.
Helal kanka.
Helal.
Seni ısıracak şu an.
Main yok gibi.
Bunun main'i at. Kanka ben gidiyorum ya, A'ya gidiyorum.
Aman abi. Sen lurk'ü al.
Nara geldi. Smoke atacağım 4 saniye.
Oğlum jet'e bak.
Öldü Jet.
Tamam bizim Sky öldü.
Oğlum an şey Catwalk altı var. Ama midde. Bridge'de.
Diğer aşağı.
Zıplayalım.
Bridge'de midde.
Ben sizleri bula yazıyor.
Buraya bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarsılı galiba. Ben vurayım lan diyor.
Dur dur vurmayak bu çocuğu hemen. Dur dur. Zaten vurmayacak ki biz oğlum.
Aa oğlum. Yanlışlıkla vurdum lan.
Arkadaşlar valla <laughs> izlerken aşırı eğleniyorum. Çok da konuşamadım. Takımlara ayıp olmasın diye. Aşağıdan deli gibi info veriyorlar. Çok komik ya. İki oyuncunun da yani şu şekilde. Geçen benim bir shorts videoma belki denk gelmişsinizdir. Orada aklıma geldi. Bizde bir tane troll yoru vardı. Dedim neden böyle bir şey yapmıyoruz? Bir oyundaki bir trollün yapabileceği her şey serbest.
Sıradaki gelsin.
Bak bak Jet'e bak, bir karşıdan kör yedi, bir Marti'den yedi.
Aa, Yoru'yu beklemeyecek. Aa, Limpat bekledi. O sırada Tempest'e bak. Gitmiş Spike'ı kurmuş ultiyle beraber. <laughs> B-City diyor Sayonara. <laughs> Ateş etmediler Sayonara'ya. Mantıklı. Tempest vurmaya devam ediyor. Aa, işaretlendi, bu sıkıntı olacak. Bak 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 bak.
Bir düşman kaldı.
İnanılmaz bir pozisyon. Kakashi çok iyi oynadı orayı. Tempest Sar vurmaya devam ediyor. Bir troll bir içe rağmen, o kadar infoya rağmen kazanmayı başardı saldıran takımı. Evet, mid infosunu sordu karşı takım. Sayonara kimse mid gelmiyor, hepsi A main geliyor dedikten sonra saldıran takımı hepsi mid'e yöneldi. Arkadaşlar sadece tek ricam arada bir chat'e bakın. <laughs> Çok güzel infolar deniyor. Lazy çok güzel 2 kill çıkardı burada. Oy. Tek başına kalan Tempest. Troll bir içiyle beraber.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Oğlum Lazy Sayo'yu niye vuruyorsun ya?
Bir düşman kaldı.
Oo, Tempest vurmaya devam ediyor. Klasiği kaldı elinde ama Lazy Tempest'e salmadı. Durum 5-5'e geldi. Evet, Limpat'tan Breach erken sars atar mısın infosu geldi. Pushluyor üzerine. <laughs> Breach'ten sars isteyip Sova ultisi kullandılar arkadaşlar. Çok iyi. Evet, infoları verildikten sonra tekrar dönmeye karar verdi. <laughs> Bunun ultisi var, Beste istiyor. <laughs> Aa, Breach'in elinde ulti var. Bu sırada Marty ne yapıyor? Aa, Marty bloklamaya çalışırken Takashi'yi öldürttü yanlışlıkla. Evet, Marty jet'e takmış vaziyette.
Çekilin yolumdan.
O sırada Fuji, LFT Fuji bıçaklarıyla beraber Limpat vuruyor. Oğlum tek başına kaldı Tempest, bu çocuk sürekli vuruyor, sürekli vuruyor.
Son 30 saniye.
Tempest flash yemeye devam ediyor takım arkadaşından. Aha, işler çirkinleşecek, ultisi var. <laughs> Spike kurdurmayacak. Oo, kendi bir içine de fake verdi.
Son 10 saniye.
İnanılmaz oynadı Tempest. Evet, karşı takım ulti at adama diyor. <laughs> Oğlum Tempest ne oynadı be?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak kapıyı kapatıyor, kaçıyor falan ama çocuğun yapabileceği bir şey yok. Hem Breach'e hem Stun'a hem Flash'ı olan Breach'e karşı. Evet, Omen berbat bir oyun mu gerçekten?
Abi biraz berbat ya valla. <laughs> Benim etrafımda sadece ya.
<laughs>
Ne bileyim öyle hissediyorum.
WS falan çalışmıyor arada.
A B geliyorlar.
Ben smokladım.
Yorum var main'e oynayacaksan.
Anladı arkadaşın herhalde.
Hepsi main, hepsi main, hepsi main.
Bir de smoke düştü Omun. Omun short geçti.
Tam midde Omen.
Omun short geçti.
Mid geliyor.
Yoru low'dur.
Attı yine körünü.
Kuruyor kuruyor. Jett mid short'tan geliyor herhalde arkamıza mı lan?
Sky vurdu. Gel gel boş ver onu gel.
Sonra vurursunuz ya.
Tamam adamın silah almadığını unuttum.
Elektriği körledim.
Koşun hızlı side oynayalım.
Ok mok.
Yok.
Belki şurada vuracağım.
Ayakta kalan son
Aa kanka Underhaven.
Ne oluyor?
Ultin var. Bir tane kaldı.
Ultin var.
Underhaven under. Ultin var.
Elektrik lan.
Underhaven.
Ya nerede bu çocuk?
Tam saldıra da abi.
Ay,
Sadece spike alın direkt.
Dur şu B'den.
Oğlum biz niye shift basıyoruz ki?
<laughs> Değil mi? Infonu veriyor zaten.
Evet ben de yine aklıma geldi ya. Ağaca bir şey atsana. Ben de seni bloklayacağım lan.
Aa B açıldı.
Biri çalmamış ya.
B açıldı. Ha. Ve vuramıyorum.
B'yi vuralım.
Öldü kanka Öldü.
Helal. Gel B'ye gidelim.
Tamam midi smokluyorum. Oynayalım B'ye hızlı.
2A B gel diyor. Koş B koş. Boş ver onu. Koş şimdi.
Spike ortada düştü.
Bir içmiş tamam. Gel oğlum spike düştü.
Dur bekle onun içine bir ok atayım.
Görüldüler.
Sağ var. Sağa bakıyorum.
Sola bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldüm.
Enti. Abi körlerim vardı, niye vuruyorsunuz diyor.
Hayır.
<laughs> Harbi niye vurdun?
Adamı niye vurdum? Çünkü adam bizi haritadan görüyor, vuracak bizi.
Bakıyorum.
Yerde kal.
Adamlar tüm infomuzu aldı valla.
Sky vur. Sky vursun ne olur. Oğlum şuna değil Sky vursun.
Ayakta kalan son Spike saldıran başlangıcında düştü.
Helal lan sana.
Kimi vurduğum adamı getirdi ya.
Aa seni vursun işte. Seni vursun sen de öl bari.
Eyvah.
Ama Breach'e vur ulti kat bari.
Tertemiz.
Kafam çok karışık.
Oğlum
Şimdi sıkıntı. Bence biz de dümdüz bir side oynayalım. Vururuz bence.
Siz de mi karşı takımın trollüne kendi trollünüzü mü öldürttürdünüz?
<laughs>
Abi bunların hepsi taktik sen.
Abi Spike'ı düşürteceğiz işte. Spike'ı düşürtmemiz lazım.
Rahat ol.
Helal olsun, çok mantıklı bu arada.
Zeki adamlarız da işte kaybediyoruz.
Yine spike almayı unuttuk
Oğlum gene aldı. Bence biz A'ya gidip vuralım hepsini. Başka türlü kazanamayacağız.
Evet hepsini vuralım yoksa alamayacağız. Koş koş koş.
Öldürsün ha tamam.
Aha.
Spike B'de düştü.
<laughs> Burada helal lan.
Troller arasından savaş başlattık.
Olay bu ya. Kimi yerse.
Dur bekle ok attım zürafaya.
Aldım spike açabiliriz.
Vurma bunu.
Gidiyor muyuz oraya?
Oğlum bu ne?
Öldü yoru. Side'da jet lan jet ölmüş ama.
Nasıl smokladım oynayalım hızlı. Side'e dikkat side var.
Arkamızda bridge var. Durun o da bizden.
<laughs> O da bizden diyor.
Gelin gelin hala 5 kişiyiz. Vurmayın oğlum adamı. Bridge'e söyleyin en arkaya gelsin. Infomuzun anasını şey yaptı valla.
Harbiden oğlum.
City city.
Allah city.
Ayakta kalan son oyuncu.
City city.
Sağda sağda sağda.
Ya bekle ben vurayım.
Helal.
Helal.
A koşuyor.
Kafes tetiklendi.
Lol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke attım.
Tertemiz.
Helal beyler.
Aa, A kuruyor.
Sky A'da. Sky kuruyorlar.
Kanka kuruyor, çözün.
Spike yerleştirildi.
Çöz çöz.
<laughs>
Beyler short short.
Getirip size Spike kumu kurdu o.
Evet.
Helal lan.
Bak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Uy.
Olaya bak ya. Flash.
Smoke attım. Bak gireceğiz site'da.
Oğlum adamlar çok iyi girdi lan sayda.
Odun var odun. Cypher tam bir öldü bekle alırız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan.
Oğlum
Be.
Allah.
Tempest sen ne yapıyorsun? Manyak mısın?
Yapamadık abi ya.
<laughs>
Beni beklesene oğlum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kör vurdu beni. Geldi vur.
Spike B'de düştü.
Under'da under'da.
Bir tane top mid var galiba. Aa, sağ bak. Kanka biri B'de biri bitti.
Oğlum.
Spike yerleştirildi.
O Omen hala B'de. Biri City geçti. Jet City tarafı. Biri de buton.
Biri buton, biri buton.
Biri buton, biri City.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pentium.
Abi ne yapıyorlar?
Ya bizim bridge çok tilt ya.
Abi bir şey söyleyeceğim bak, karşı takım diyor ki bizim Sky çok tilt, Breach iyi.
Eko kalın eko.
Siz diyorsunuz ki Breach kötü, Sky iyi.
Ya ama abi Sky'ın iyi yanı Sky'ın
Sarsıtıyor.
<laughs> Aha.
kutları sürekli yenileniyor ya. Kör edebiliyor. Breach de sürekli sarsabiliyor.
Yok be, Sky'ın artık flash'ının yenilenmesi
Aynen bir
Benim daha gelmiyor.
kalktı.
Aa.
tane flash var sadece.
Aynen aynen kalktı, artık gelmiyor yeniden.
A giriyor. Drone açtı. Dönüyorlar.
Eğil. Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda beyler.
Oo iyi.
Spike A'da düştü.
Helal
Beşli bela.
<laughs>
takım.
Ve Breach eline sağlık Breach.
Ha geliyor sana pushluyor sana. Sana pushluyor. Bir tane daha, bir tane daha sola da var.
Zor da mı?
Gel gel, Spike buradadır inşallah.
Ha, Spike bunda.
Beyler Spike. <laughs> Spike burada.
Direkt çöz, direkt çöz.
Spike yerleştirildi.
Körüm.
Ay yanlışlıkla adamı vurdum. Dur.
O abi çözer Spike bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya herkes Sky'ı vurdurttun bana.
<laughs> Ah lan NT yazıyor.
Oğlum hadi lan.
Spike'ı.
Oğlum burada adam var. Silah at bana. Kanka adam Breach'in arkasından koşuyor oğlum. Nerede? Ne yapıyorsunuz base'de o kadar?
Tamam vurdu vurdu, gel gel gel, vurdu vurdu gel.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gel A'ya gidelim gel. Gel A'ya gidelim. Diyorum.
Yoru da orada.
Yoru da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ya bu çocuk.
Kanka lütfen Sky'ın peşinde base'de takılmayın. Breach pushluyor, arkasından Jett geliyor, gelin onu vuralım.
Tamam, ne olur Spike alalım.
Spike almak için bekliyorum ben.
Oğlum boş ver Spike. Vursak gene alırız. İnfosunu veriyor zaten adam.
Adamlar ne yaptığını anlamıyoruz ki.
Sırıldım.
Yakın mı? Aha. Lan Breach'miş o.
Sol yakın.
Kafes tetiklendi.
Oğlum ne oluyor? Kanka Odin almışlar bir de utanmadan.
Lan Breach'miş o.
Hiç yok arkadaşlar artık ya aramızda.
Allah bir iş öldü.
Lan kim öldürdü adamı?
<laughs> Bu öldürdü ultiyle. Abi arka lan 144.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yok.
Ya kanka bize
NT beyler.
NT arkadaşlar.
118 vurmuşum adama.
Kazandı.
çok değişik bir oyun oldu benim.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Burada kazanan Martinez oldu.
Vallahi oldu.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Arkadaşlar tamamen eğlence konseptiydi. Valla yani siz yaşarken farkındayım dara düştünüz ama
Eğlenceli değildi böyle.
<laughs> İzlemesi, seyir zevki gerçekten çok yüksekti.
Eğlendim.
Arkadaşlar skor tablosunu da görüyorsunuz, adam 0-18 oynamış. <laughs>
Ban yer mi acaba?
Bizimki 5 tane vurdu en azından.
Karşının iki asisti var.
Karşısı bu arada sizin yani sizin Breach şeyi öldürdü ha. Marty'yi öldürdü 5 kere.
Adamın iki asisti var. Bizi de öldürttü yani.
Harbiden.
<laughs> Duygularınızı alalım dostlar. Nasıl bir maçtı?
Abi çok eğlenceliydi ya.
<laughs>
Çok eğlenceliydi ama Breach çok sarstı ya.
Evet, eğlenceliydi
Breach'in
Biri sayesinde.
İçinizden baya bir küfürler ettiniz. Onları anladım. <laughs> Elinize kolunuza sağlık. Vallahi çok keyifli, çok eğlenceliydi. Öyle bir duygularınızı alayım diye geldim. Eğlendiyseniz ne mutlu.
Abi bizim Omen çok yani ben ona sarsam da vuruyordu. Şansa valla vuruyordu bazen.
Evet vallahi Tempest 34 vurdu. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, skor tablosu da bu şekilde. Tempest'in bireysel müthiş bir performansıyla 34 kill almış gerçekten. Breach'in olduğu takım kazandı. Böyle konseptlerin gelmesini devam ediyorsan ve videoyu beğendiysen bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.